Hep birlikte Nil'i giydiriyoruz. Şimdi Nil'cim sana her kıyafetten ikişer seçenek sunacağım. Sen seçeceksin, tamam mı? Şimdi ilk seçenek. Şimdi bu mu?
Hayır.
Yoksa bu mu? Hangisini seçiyorsan bize göster. Tatam. Okey. Üstümüzü belirledik. Şimdi alta geçiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? As istersen onu oraya kızım. Şimdi bu şöyle bir İspanyol paça var. Bu mu? Yoksa bu İspanyol paça mı? Bu mu?
Hı hı.
Bunu da seçtik. Koy kenara.
Şimdi sıra çantada.
Şimdi sıra çantada arkadaşlar. Şimdi şöyle bir popitli çantamız var. Unicornlu. Bu mu? Yoksa bak bir dakika. Yoksa bu mu arkadaşlar? Bakalım hangisini seçecek Nil.
Ben o piti piti yapmaya karar verdim.
Tamam. Bunu da o piti piti yapalım.
O piti piti karamela sepeti piti.
Tamam. Göster hangisini seçtin arkadaşlara. Kararsız. Bunu mu seçtik? Okey. Şimdi giyinip geliyoruz arkadaşlar.
Durun. Şimdi
Ta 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 tam. Görüşürüz yap arkadaşlara.
görüşürüz.